okula gidiyorum dedi, okulda yok. O öğretmenleriyle konuşuyorum, arkadaşı yeterli şey, misin diye bir çocuk ya. Hani arkadaşlarıyla konuşuyor. Yok, onu da soruyor. Bir, biriyle gitti dediler hala. Kamera kaydını şurada gördük dedi. Kamera kayıtlara bakıyor, aslı çıkmıyor. Hala tek başına görünüyor bir dene. Kamera kayıtları varmış, polis var. Onlarla bakıyorlar. Ben ne gideceğim. Dedim hani köpekten mi korktu, bir yere mi düştü, her şey aklıma geliyor. Biri mi kaçırdı, korktu mu diyor, biz de diyor. Ben, ben de eğleniyorum halada Ablası doğum yaptığı için ablasında kalıyordu, okulda yakınıdı. Ee, yakın diye ben de oraya gidecektim. Okula gidiyorum diye çıkıyor, okula gitmiyor. Gitmeyince saati geliyor diyor ki anne diyor kardeşim kaçışta geliyordu okuldan diyor. Ben de dört buçuk anne bitiyor. Baktık okula, okulda hiç gitmemiş o günü. Sonra ben geldim okul idaresine, hiç kimseyi bulamadım hiçbir şekilde. Artık emniyetlere, emniyete gittik, karakola haber verdik. Herkes diyor mesela şurada görüldü diyor. Oraya gidiyorsun aslı yok, hiçbir şey bulamıyorum. Görünme saati arkadaşının biri görmüş, dolmuş durağında saat saat 8.30-9 arası gördüm gözde gidiyordu diyor. Tek başına dendi. Bir yanında bir kişi var diyorlar. Hani gidiyorum hani ele geçen delil espatlayı hiçbir şey bulamıyorum, görmüyorum. Okuldan gelmeyince merak ettim ben. Hani okuldan da hiçbir bildiri arama, kızınız geldi gitti diye arama olmadı bana. Ben aramaya, mücadele etmeye çabaladım, ulaşmaya çabaladım. Görenlerin, duyanların yardımını istiyorum. <laughs> <laughs>